Ya ben ekranımı çevirdim de çok netti de neyse yürü ben Allah'ım ya Rabbim ya.
Diyorlar bahçeye. Sağ sağ tara sağ tara.
Bana, bana at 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 önüme uzat. Bahçeye bırak o. Bulton'un ilerisine tara. Sol bahçeye doğru tara. Tara, tara bahçeye doğru.
Sternomeş'le beraber gelsene. Sternomeş'le beraber. Tek zor.
Bezo arabası falan filan kes aga.
İster bende olsun. Hazır. At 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 at. Yeter. Çabuk çabuk. Eko gelecek. Bak Eko.
Özü dikkat.
Sol bir kom yere koş. Bir kom yere koş bak bizim bizim bol giriş. Bizim bol giriş.
Evet.
Uzat. Birliği bak. Birliği kes önce. Birliği kes. Oradan düz devam et. Sollu.
Girişe bir link var çünkü.
Tamam.
Düz, düz de atabilirim. Yaklaşın.
Bezo hazır. Torsuz at yaptır o zaman. Atamam şu an.
Tamam şu uçu tut kesin hemen. Sesler bende.
Niye söylüyorsun ya havada?
At tar at tar at tar at tar.
Saldır saldır saldır. Silmiyorum hiç. Şey.
Ben şunu kesmeye gidiyorum.
Arkaya da vur. İleri atarsın Feyzo. Düşman ya.
Aldım.
Abi şu an yaptığım aktiviteler tam sayısını sayıyorum. Kitlenmek, ice yemek.
Sen tek.
Sağa döndüm.
Vura vura kanka. Şu an çok isimlik bir şey yok vallahi. Devam edin ya. Yan yana oynayın yeter. Solda Slam Press var. Yakalarsan.
Bizimkiler de kovalıyor da.
Ölürüm.
O nasıl bir kalabalık oğlum.
Ben geri geldim kanka.
Geri gel.
Destler bende, destler bende hazır. At vur at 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 at.
Evet evet evet. Vur.
Feyzo tek. Vurdum ben
Atış tek.
Şurat Yunus şey. Eko gelecek.
M C W, M C W.
İçeride aldım onu. Ön tara ön tara ön tara ön tara ön tara. Sıkıntı yok. Bölüm açtı. Tutma. Dafi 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 dafi. Level dafi.
E, sol sol sol.
Sesi yok bunun herhalde.
Feyzo abi link var mı şu klan başın kafaya doğru? Tamam normal koş şuraya. Sen koş, sen uzat sen uzat.
Solda.
Level uzat bırak o. Fulledim.
Tamam çok iyi.
Tara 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 sağa doğru tara. Çok şu mokşu bak kes içindekini. Zapattım kafana.
Vur var yürü.
Esmer Esmer Küron gel. Esmer. Evet, sen de
Attım yürü. Aldım.
Destler bende hazır at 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 çabuk at çabuk at çabuk at.
Yürü yürü. Burak o. Burak önden. Fulledim. Mono'ya yürü oradan. O da Mono'ya yürü kanka be. Çok okçu var ön kapıda çünkü. Tamam.
Kray kaç saniye?
Şuraya...
Bildim.
Şu an yok.
Tamam, atıyorum.
altı saniyesi var birinin.
Ya, şu kalabalığı görüyor musun? Bak yanıma gel bekle şurada bak gel gel kafe çıkarma bekle. Bekle.
Açıldı bir link.
Feyzo sağ quest'e doğru yürü be. Sol Adonis'e doğru hazır ol Feyzo Adonis. Klan başına koş koş Feyzo Adonis'e koş. Hazır koş at vur. Fail.
Tamam uzat uzat uzat. Sağda sağda yeşil pelenli.
Geri Geri gelin.
Sonra bir sağındaki.
Kes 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 bekle dur dur.
Onu da kes bitir Feyzo'ya gel. Direkt at dönü gibi at.
Böyle eksitelim.
Fulledim yürü.
Tormentlere.
Tara tara D S L bound vur.
Partlerine geçtim.
Hakan beni partilerine at, beni alsana bir daha.
Şunun desi yok kanka sistem.
Eko servis, eko servis.
Vur şu Yunus yokken nefe gelsin. Koş.
Sağa baksana bir Şükrü.
Evet.
seksen aç la.
Birliğim açtı. Geri gel geri gel geri gel geri gel. İşte kaçarak aldım onu. Direkt kürden sonra sağ hazır koş koş hazır at vur.
Ben daha bu senin için.
On yok tara tara tara. Öl. Amına koyayım.
Hepsini öl kestik la.
Fullledim. Ölme. Utku'yu hemen çek Feyzul'ü.
Yarrak Feyzo karşıya kaçtı.
Karşıya geç karşıya geç.
Kaç kaç kaç.
Fuleceğim, fuleceğim, fuleceğim.
Of.
Aldım onu.
Narman eyvallah.
Bir tane N P alamadım.
Şey için. Neydi ismi amına koyayım? Baskın mıdır nedir? Host için eyvallah.
Kes aga, kes.
Canım benim.
Lameka falan kes aga, oturdu.
Arkada arkana destler bende, destler bende.
Aldım, aldım,
Evet, Feyzi hazır.
Evet.
At, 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 at.
At, tara tara üç dörde Saldır aga, saldır.
dört, üç dört.
Durma Şükrü.
Utku'ya destler bana hazır, at tara tara tara.
Dönmedi iki saniye.
Tamam kafama koş koş koş.
Kör.
Bırak bırak bırak.
Körüz ki.
İçinize git.
Ben vuruyorum.
Kanka bu körleri size kim atıyor? Ben şimdi ona var ya, şu birliğe vur.
Destler
Ben düşeceğim.
Evet.
Tarayın destler bende hazır. At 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 at. Düze kov, düze kov, düze kov. Sabun.
Yok, sapı.
Kapı yok şu an.
Bana geldi de.
Aldım onu. Arkaya dön. Dekal, dekal, dekal.
Çek beni.
Res yok, birliği tut.
Uzat, kılıç bas, uzat. Bırak o.
Allah atmasaydın. İleri görüyor musun Hakan? Şey Şükrü.
Solda Açıldı bir Arkadayım ben.
Birliğimiz yok. Koş koş koş. Birliğe vura vura yürü.
Arkadayım
Amına koyayım. Vura vura yürü. Tam bekliyorum
Yok ya şu an.
Vura vura yürü. Pot bas pot bas pot bas pot bas. Önüne vura vura yürü.
Şu an
Görüyorlar ha.
seksen var, seksen var.
seksen at, seksen at. Kılıç bas hazır.
Serdar abi bir tane daha geliyor bak senin için.
Geldiler geldiler.
Sağ at, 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 lan lan at vur at.
Boş vur boş. dört vur dört. Kit yedim.
Elimi kırıyor.
İki parti.
Kor koridora doğru yürüsün. İleri yürü, dümdüz ileri yürü, dümdüz ileri yürü, dümdüz.
Sağdan da gidiyor. Sağ tara, sağ tara, sağ tara.
Tara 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 şu an tara tara. Tara harcama Eko. Tara.
Solu topluyor bak, solu topluyor. Görüyor musun? Deser kuzen de hazır.
Evet, evet.
Ama diğeriniz de vur vur direkt vur.
seksen var Şükrü.
Babalar sözümüz tutar. Halil kaç?
Tamam, Utku ön kapıya doğru gel. Buradan soldan.
Sağa topladılar ha iki parti.
Sağa evet.
Tamam sağa yürü. Gerideyim biraz. İleri aslan Feyzi.
Ben de Feyzi.
Taşın arkası.
Var. Sağ meş.
İyi akşamlar Frost.
Aleykümselam aleykümselam Thunderbird.
Kanka ağacın Bir partiden kaçtı.
Hoş geldin abi.
Sağa açıktan yürü.
Sol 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 sol.
Feyzi oraya seksen at hazır yürü hazır.
Enes'ten şey host gelmiş. Eyvallah kesene bereket. Bak bak şimdi solu kaldıracağım.
Çok yanlış.
En sol.
Ya. En kuzenle oy, kuzenle yürü.
Gel gel benle gel benle gel.
Evet.
Ben geri çıkacağım. Git.
Yürü yürü hayır hayır ölecekler yürü.
Sağ en sağ en sağ en sağ Şükrü sağ.
Yürü
Bana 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 at tor sağ.
At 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 vur at vur uzat vur.
Ben çeksene Feyzi.
Hoş geldiniz Enes'ten gelenler.
Hadi lan.
Soldaki price tek at tek at. Kör gelecek dojlayamadım ya olmadı.
Arkaya mageler arkaya
Yo.
Öldü bebe.
Hepsi öldü ya zaten vur.
Geliyor arka. Blink var.
Level'e.
Para vuracaklar biz zıplayalım.
Feyzi hazır. Kılıç bas.
Ort ortaya attım ortaya hazır. At at
evet at vur at vur at vur.
Anneni
Direkt buffer al.
At at at.
Soldan soldan soldan.
Sağ
Tam geldim sağa geldim.
Sentiyle.
Bir part daha vuracak.
Evet devam et. En ileri doğru küçükler var. Dara doğru. Bir koymuyor. on basam uzat.
Aldım.
Bırak o bırak bırak.
Tutuyorum hepsini.
Bana bir teknik kür lazım acil.
Matuşu yaptım.
Attım attım attım. Sıkıntı yok.
Abi presleri kesemiyoruz iki saat ya.
Fulledim.
Vurun bunlara da amına.
Dön geri.
Gel, geri gel.
At, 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 at,
At vur, at vur, at vur, at vur.
Kit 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 kit.
Tek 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 Geri gel hemen.
Gittim ben de.
Senti Level.
Gelmedim.
Suda da mageler var lan, suya koş, suya koş, suya koş, suya koş.
Gittim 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 Deser kuzen de hazır. Dönünce. Öldüler, tek yediler.
Des varsa bana hazır.
Ha, birinci
At sağıma uzat önüme.
Hazır.
Bırak bırak bırak.
Aldım.
dokuz yüz altmış tara.
Şimdi aldım.
Sola doğru tararız kalanlar.
O evin orayı görüyor musun Şükrü?
Hı hı. Evet evet yürü yürü.
Ben arkadayım, tararsınız.
Geri çık geri çık geri çık.
Geri gel geri gel. Fulledim fulledim fulledim.
Bas, bas.
Yürü Hakan yürü Hakan yürü Hakan. Senti hazır senti hazır senti hazır.
Hazır. At, at, at.
At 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 at. Sağlı bırak o.
Aldım onu, ölmeyeceğim.
dokuz yüz altmış. Tara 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 tara.
Sola doğru, evin oraya doğru, evet evet.
Tara. Fulledim.
Terim bile vur şuna.
Deser bana hazır varsa çabuk at tara tara tara.
Açtım kırayı. Dönmedi, bir saniye döndü.
Tamam tara tara kafam tara saplar.
Cem.
Kız ver sana sana senden bırak o.
Evet.
Fulledim. Part başına part başına sola sola. End of end of end of. Sola sola yedi.
Solu match vuracak.
Saplar.
Aldım onu da.
Çık Feyzo Feyzo çık Feyzo çık Feyzo çık Feyzo çık Feyzo çık.
Mageler vuracak geri dön. Bizim mageler vuracak geri dön. Geri dön, geri dön.
Fulledim. E, soldan koş soldan soldan yürü.
seksen var.
Okey.
Bir link açıldı.
sekseni
En sol dip atarız.
Meşler-
önüne hazır at vur at vur at.
Aldım onu.
Ay kitini
Burası herhalde.
Lan, vur vur boş vur.
sikeceğim artık ya.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Kanka des
Fulledim.
Ha.
atsanıza amına koydum adamları.
Lan ben yola sandım ya.
Ben de aynı yerde.
Yok.
Fail'in.
Geri gel geri gel geri gel.
Orası çok kalabalık görmedim.
Dur, on bas on bas on bas on bas.
Aldım
Direkt seksen at. Utku hazır daha sonra. Orada kal orada kal hazır. Aldım onu. At Utku'yu at tara at tara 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 tara. Oraya bırak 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 bırak. Bırak o.
Ranger attım, aldım onu sonra.
on bas lan Utku.
Yetişirse.
Çok iyi çok iyi. Tara oraya tara tara.
Bana yetişmedi.
Çıkma çıkma çıkma. Fulledim.
Abi yapacağım yapacağım repair atacağım.
Tara. Evet. En sağ bir koy mira uzat. On sende, on sende.
Bana bir kilo atsana.
Bas aldım onu sonra tek
Uzat. Bırak aga.
Hafif sola hafif sola.
Soldan ağacın solundan tara. Fulledim fulledim fulledim.
Sıkıştılar bak sola, sola sıkıştılar tarayın.
Bana hazır at tara at tara beş atıyor bak. Vur şuna vur şuna.
Kitim kitim kitim.
Kuzen devam etsene.
Hemen dön geri.
Yol mage geliyor bak. Restler bende, gör beni.
Besle. Des yok des yok des des yok.
Tamam açıldı mı? Açıldı mı?
Açıldı.
At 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 at.
Feyzo at. Bırak aga. Fulledim.
Koş.
Çok iyi. Feyzo yürü.
Kes Söpmez, kes şuna vur vur bak ayrılma ayrılma.
Sen çıkıp sen
Kimseyi kesemiyoruz bak ayrılınca.
Arkanda. Çaylak.
Beyler ezik mageler arkaya ayrılmayın.
Ben de geldim. Normal yürü.
Var da arkadayım ben ya.
Uzat uzat uzat. Geri gel hayır geri gel.
Aldım onu.
Geri gel. Şöyle atarsın direkt. Dön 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 dön.
Açacağım açacağım.
Evet atarız.
dokuz yüz altmış Feyzo hazır. At vur.
Sapları yok bak.
Nasıl koşuyorlar? Sol dipten biri koyuyor tara.
Sol, en sol, Mono'ya doğru.
Fulledim fulledim. Fulledim.
Pars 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 pars.
Mono'ya doğru beyler aynen. Devam devam devam.
Herkes kaçıyor herhalde.
Yok şuraya koşuyorum. Onu söylersiniz
üç uzattım.
Arkanızda Okey devam devam.
Topluyor ya, hala topluyor bak. Sollu sollu.
Ben de ben de Şükrü içimde de bir.
Matuşu hazır koş koş. Matuşu koş koş. Matuşu hazır at.
Sağlı koş.
Bırak bırak bırak. Level tek level tek level tek. Elimi kırıyor.
Çıkalım öleceğiz geri.
Çık geri yok yok bura.
Gel lan buraya. Şimdi yakalım.
Okçulardan tara. Utun kafa saplar. Evet.
Furkan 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 kes şunu.
Parti başkanı var.
Sokma sokma. Birliğe falan sokma Malis'te. Koş. İçin tara bak için bak beşte atıyor kanka adam. Bahçeye doğru koş. Suya birlik koymuyor. Koş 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 koş.
Baba arkası da dolu.
Vur aga vur vur. Matuş devam et. Matuş devam et.
Des attım oraya.
Mesela tak mı?
Bir on astım ben ya.
Bakalım.
Tamam döndüm ben geri. Orada bitti herhalde.
Feyzo'nun arkası var.
Orası da bitti sayılır.
Bana yakınsan bana koş bakayım bir hazır. At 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 sıkacağım.
Önümüzde çok kill geliyor ya. Ananı.
Ön kapıya mı gidelim?
Pot bas pot bas.
Sağ, sağ ağaç da var lan şurada.
Sağ arkaya dön. At vur.
Des açılı gibi tam arkaya gözün orada olsun da uzaklar Feyzo.
Bir link daha var amına koyayım.
Tamam tara tara.
Önümüze koşuyorlar, önümüze koşuyorlar la. Ya ya sağlı vuralım.
Kes evet. Feyzo hazır.
Ee, şimdi- evet.
Yaklaş Feyzo, yaklaş Feyzo, yaklaş Feyzo, yaklaş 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 koş hazır. At bırak o.
Evet.
seksen.
Oğlum bak yaklaş dedim de koşsanız.
Hadi, hadi kanka.
Bak Allah çarpsın sıkıntı yaşamayacağız da.
Tamam tamam kürde geldim.
Sol tepe, sol tepe, sol tepe.
Anlamıyorum ya.
Evet.
Sol tepe.
Koyun koyun.
Birinci.
Uzat gözün gibi bas bırak o gibi bas.
Jump atı bas aldım.
Adam buraya incir serbest yaptılar amına koyayım.
Vallahi benim nick kim almış ama yekmini yemiş.
Sağdan ondan gelen var. Quest, Quest,
<laughs> Abi yemiştir ha.
Quest'ları sağda birle Malis'le. Vur vur yürü, vur vur yürü. Evet.
Kaçırıyorum
Arık var dipnoz dipnoz dipnoz.
Ben öleceğim
Bile süper toru sen, sen süper toru.
Sana koşuyorum.
Eko atacağım.
Eser Feyzi hazır koş Feyzi'ye.
Sene
Tara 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 teklon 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 tara.
Üçlü beşin Madi.
Çıkma çıkma.
Evet, Ya.
Baksana skill atmıyor abi. Yani Rest zamanı gelecek ya.